Bu dedikodu, Mert Günok dedikodusunun çıkma sebebi, temel sebebi Beşiktaş'ın Pelkas'a olan ilgisiydi.
Hı.
Hani Fenerbahçe'de e, Mert Günok'u alır, Pelkas'la takas yapar filan gibi öyle bir dünya yok tabii ki yani. Beşiktaş'ın yedek kalecisine Pelkas gibi Yunanistan milli takım oyuncusunu vermez Fenerbahçe.
Hı hı.
Hani kafa kafaya takas olur mu filan öyle bir şey yok. E, Pelkas Hull City'ye gidecek çok yüksek ihtimalle. E, birkaç gün içerisinde ben netleşmesini bekliyorum. Hull City olmazsa başka bir Avrupa takımına gidecek. üç milyon pound civarında bir bonservis beklentisi var Fenerbahçe'nin. Bunu karşılayacak olan e, kulüp şu anda var. Birden fazla var ama Hull City'nin çok ciddi bir isteği var. O yüzden e, Hull City ihtimali Pelkas'ın yüksek. Mert Günok konusunda da e, Fenerbahçe belki bir bonservis ödeyerek almak isteyebilir ama e, hatta Utku Yuvakuran'ın da ismi geçti hatırlayan. E, Beşiktaş'ın genç kalecisi.
Evet.
Şu anda ama Fenerbahçe e, bu konuda çok böyle sıcak bir temas, sıcak bir görüşme yapmadı. Sadece Pelkas transferlerinde, Pelkas transfer konuşmalarında geçen bir konuydu.
Hı hı.
Şu anda somut bir gelişme yok.
Hemen bir hatırlatma yapayım, sonra tekrardan sorulara geri dönelim. Eğer tuttuğunuz takımın formasını kazanmak istiyorsanız kanalımıza abone olup videoyu beğenip yorum kısmına abone oldum yazmanız yeterli. Biz de her ayın sonunda bu abone oldum yazanlar arasından bir kişiye tuttuğu takımın formasını hediye ediyoruz. Bunu da söylemiş olalım. Ee, çok fazla soru var ama en çok gelen soruyu sormak istiyorum. Dembele.
Hı.
Ee, yani Dembele'de şu an bir gelişme var mı? Fenerbahçe'ye gelme ihtimali var mı? İzleyicilerimiz merak ediyor.
Valla şimdi e, oyuncuyla alakalı bak şimdi ben demin baktım, yanlış konuşmayayım da bir daha açıyorum.
Hı hı.
Şimdi Musa Dembele'den bahsediyoruz değil mi? Lyon'lu. Geçen sezon da bu arada bu oyuncunun ismi geçti Fenerbahçe'ye de.
Evet.
Şimdi bu oyuncu Ağustos iki bin on sekizde yirmi iki milyon euroya Celtic'ten Olimpik Lyon'a transfer olmuş.
Evet.
Devamında Atletico Madrid bir buçuk milyon euro kiralık, kiralama ücretiyle kiralamış ve sonrasında Lyon'a geri dönmüş oyuncu. Geçen sezonki performansı da arkadaşlar, çok özür dileyerek Geçen sezonki performansta, Lig bir performansı da yirmi dokuz Lig bir maçında, yani Fransa'nın en üst seviye ligi maçında on dokuz tane gol atmış, üç asist yapmış. Çatır çatır oynayan bir oyuncu. yirmi beş tane maçı ilk on bir çıkmış. Ee, vesaire vesaire. Şimdi ben size soruyorum. Sevgili Fenerbahçeli kardeşlerim.
Hı hı.
Lyon gibi marka bir takım bu kadar yüksek yatırım yaptığı yirmi iki milyon euro ve geçen sezon düzenli oynattığı ve aynı zamanda on dokuz gol gibi çok ciddi bir performans aldığı oyuncuyu kaç paraya bırakır Fenerbahçe'ye? Soru bu. Yanıtını <laughs> bekliyorum sizlerden. Yani Fenerbahçe'nin bu transferi yapabilecek ekonomik manevra kabiliyeti var mı?
Hı.
Benim gördüğüm kadarıyla, benim yaptığım görüşmeler ölçüsünde şunu söyleyeyim. Dembele'nin Fenerbahçe ile bir, e, transfer durumu olma ihtimali çok zayıf. Bunu bilgiye dayalı söylemiyorum bakın. Bunu az çok uluslararası transfer piyasasını takip eden bir gazeteci olarak söylüyorum ve, e, yanılacağımı da çok sanmıyorum açıkçası. Çünkü bu arkadaş çok ciddi piyasası olan bir oyuncu. Bu, bu piyasası varsa da bu oyuncuyu nasıl getireceksin? Bu sorunun yanıtını da vermek epey zor. Yani bakıyorum şimdi sözleşmesi, ha, sözleşmesinin bitimine bir yıl kaldığı için muhtemelen bir transfer ihtimali konuşuluyor. Ama yani bugün bu oyuncuyu pi-, pazara çıkardığınızda çok farklı talepler olabilir. Ha, Fenerbahçe Kim Min-jae'yi sattı. Bir transfer geliri var.
Hı hı.
yirmi, işte on sekiz milyon euro gibi. Onun dışında da satışlar yaptı. İşte Allah Yar'dan, e, Ozan Tufan'dan gelirler elde etti. Elden çıkma ihtimali varsa yüksek bir bedel isterler. Dediği gibi bir arkadaşımız yazmış. on beş milyon euro civarı bir bedel isterler.
Aynen.
Onun dışında başka bir ihtimal görmüyorum ben açıkçası bu transferde. Yani ucuza kapatacağım, kapatabileceğim bir transfer değil. Ama Dembele tabii, e, iyi bir oyuncu. Yaş olarak da çok uygun.
Hı hı.
Eğer gelirse muazzam işler yapabilir Fenerbahçe'de. Umuyoruz gerçekleşir bu transfer. Beni çok heyecanlandırır eğer gerçekleşirse. Ama ihtimal olarak ben çok güçlü görmüyorum bu ihtimali.
Peki Gökhan Akkan ismi geçiyor. Yani onda da aslında kulübün de bir açıklaması olmuştu Çaykur Rizespor.
Evet, geçtiğimiz günlerde oldu. O açıklamanın da sebebini söyleyeyim. O açıklamanın sebebi de Fenerbahçe'den Fenerbahçe'yle pazarlık yapmıyor. Çaykur Rize iki milyon euro serbest kalma bedeli var.
Hı hı.
Onu istiyorlar.
E, Fenerbahçe de buna yanaşmıyor.
Hımm.
E, biraz o transfer sıkışmış durumda ama hiç belli olmaz. Önümüzdeki günlerde yeniden alevlenip Gökhan Akkan ger- transferi gerçekleşebilir. Bu arada e, Tarık Çetin de ikinci kaleci olarak düşünülen isimler. Yine Rize, Rize Spor'dan Fenerbahçe altyapısına yetişme. Tarık Çetin de e, Fenerbahçe'nin ikinci kaleci olarak düşen, e, düşündüğü isimler arasında.
Attila Szalai'yi çok soruyorlar. Ayrılması muhtemel mi diye. Çünkü bir ara öyle haberler gündeme çıktı. Tabii izleyicilerimiz de merak ediyor doğal olarak.
E, Attila Szalai ile ilgili ben sezon başından bu yana hep aynı ifadeyi kullandım.
Hı hı.
Gitmeyecek dedim. Dün akşam A Spor'da da bunu söyledim. Şimdi de söylüyorum. Attila Szalai'nin menajeri takım aramaya başlamış. Bunun sebebi şu. Şöyle anlatayım.
Hı hı.
Arkadaşlarımızın anlaması, daha net anlaması açısından. Şimdi Kim Min-jae ayrıldı. Aslına baktığın zaman Attila Szalai'nin forması daha net, daha rahat gibi gözükebilir. Ama aynı anda yani birkaç gün arayla Luan transfer edildi.
Hı hı.
Luan bir sol ayaklı stoper. Ve bana geçen sezon mecburen sakatlanan e, sakatlanan Edgar'ın yerine Denswil'i ve Ahmetcan'ı kullanan Trabzonspor dışında iki tane sol ayaklı stoper kullanan takım çok az gösterirsin. Bulamazsın yani. Sezona iki tane sol ayaklı stoperle giren takım bulamazsın.
Hı hı.
Luan yeni transfer. Geldi, kendisi oynayacak. Luan oynayacak yani. Attila Szalai bunu görmüyor mu? Veya Attila Szalai'nin menajerleri bunu görmüyor mu? Görüyor. Doğal olarak bir takım arayışındalar. Bundesliga ve İtalya Serie A'da şu anda Attila Szalai menajerleri tarafından kulüplere öneriliyor.
Hı hı.
Fenerbahçe'nin istediği seviyede teklifler gelmiş değil. Ama on milyon eurolara kadar da çıkılmış. on milyon eurolara kadar da çıkılmış. Ee, on beş civarına bir müşteri bulunursa Attila Szalai gider. Yani kulüpte e, gönderir.
Hı hı.
Öyle gözüküyor. Attila Szalai'nin e, hikayesi budur. Ha, bu arayış başladıysa da o para bulunur. Onu da söyleyeyim. Yani e,
Evet.
Attila Szalai'nin menajerleri arayışa başladıysa on beş milyon euroluk bir teklifte mutlaka bulunur. Benim tahminim Attila Szalai ayrılma ihtimali hayli güçlü gözüküyor. Ee, dediğim gibi Fenerbahçe'nin istediği fiyatlar bulunursa.